Çekmeköy Web TV'ye, Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Umarım Ramazanınız harika geçiyordur. Tıpkı bizim gibi. Bugün size yine tam böyle Ramazanlık iki tane ürünüm olacak, iki tane yemeğim olacak. Bir tanesi böyle tam iftar açtıktan sonra içmelik bir mercimek çorbası. Böyle yeşil elmalı, harika lezzetler oluşturan böyle bir aromatik bir çorba olacak. Arkasından tamamen kendi yorumladığım krema mantarlı, kayısılı, arpacık soğanlı bir böyle bir tavuk olacak. Muhteşem iki lezzet. O zaman ben malzemelere geçiyorum. Ürünleri tanıtmaya başlayayım size. Yeşil elmalı mercimek çorba için 1,5 su bardağı mercimek, kırmızı mercimek, 1 adet patates, yarım soğan, bir yeşil elma var ama onun 1/4'ünü kullanacağım. 1/4 yeşil elma, 1 havuç. Onun dışında karabiber, tuz ve yağ olacak ilk başlangıç için. Suyunu da siz ayarlarsınız. 2 tane tavuğum var. Bu da krema mantarlı tavuk için veriyorum tarifi. 2 adet kalça tavuk. Bütün butu ben kemiklerinden sıyırdım, böyle koydum. Onları böyle küp küp keseceğim, başlayacağım. Aşağı yukarı bir 7-8 tane mantar, 6 tane arpacık soğan, 3 tane kayısı kullanacağım. 1 paket krema, 1 adet yeşil biber, karabiber, tuz ve bir parça tarçın olacak. İlk başta çorbamla başlayacağım. Çünkü çorba kaynarken ben de size tavuğu anlatabileyim diye. Şöyle başlayalım. Altını açıyorum. Çorbanın altını açıyorum. Yani çorba yapacağım tencerenin altını açıyorum. Bir parça yağ koyuyorum. Kırmızı mercimeklerimi aldım. Şöyle koyuyorum. Şimdi kırmızı mercimeği çok iyi kavurmanız lazım lezzetinin yukarı çıkması için. Bu gördüğünüz turuncu, yani turuncu ama işte kırmızı mercimek adı. Bu gördüğünüz turuncu renk sararması lazım. İyicene böyle sarı olması lazım pişerken. Onu güzelce kavuracağım. Arkasından soğan atacağım için o kavrulurken ben de soğanı hazırlıyorum. Ya soğanı istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Nasılsa şey olacağı için böyle piyazlıkla kesebilirsiniz. Hiç sorun değil. İstediğiniz gibi ayarlayın. Onunla birlikte patates atacağım. Patatesi de yine aynı şekilde kesebilirsiniz. Belki biraz daha şöyle ayarlayıp yani şöyle tık tık alabilirsiniz onu da. Patates nişastalı olduğu için böyle bıçak kaymaz, biraz zorlar sizi. Şöyle suya sokup devam edebilirsiniz.
Şimdi o zaman mercimeği kavuralım. Soğanları kes. Mercimek iyicene kavrulunca bunları atmak istiyorum. Bunları da böyle aldım. Hatta şuraya ben yer açayım kendime. Çünkü bunlar bir arada atacak ürünler. Suyunu boşalttım patatesin. Soğanla ikisini yan yana koyuyorum. Şimdi havucumu soyayım. Yine aynı ürüne girecek. Kırmızı mercimekli, yeşil elmalı çorbamıza. Havucu böyle şeyine aldım. Bunda tabii yani doğramanızın hiçbir önemi yok. Gelişigüzel doğrayın. Çünkü sonuçta makineye vuracaksınız. Bunu süzme de yapıyorlar ama ben çok fazla süzme mercimek sevmiyorum. Yani tabii ki restoranda yaparken süzme mercimek yapılıyor. Ya ben de öyle yapıyorum. Ama evde kendim yerken nasıl yiyorsam size de öyle tarif etmeye çalışıyorum. Süzmem ben. Yani o içindeki o mercimeğin posası falan, onun lezzeti gelmeli bana. Süzmek istemiyorum. Bu hazır. Bunu da böyle tık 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 doğrayabilirim. Yeşil elmanın da dediğim gibi 1/4'ünü kullanacağım. Ya şöyle olsa iyidir. Aynen. Tam ortasından kestik mi? Hop. Ya belki 1/4'ünden bile biraz daha az. Ondan sonra bu kararmasın. Bunu arkaya alayım. Dolaba kaldırırız şimdi. Daha tam sararmadı. Yani kavruluyor. Ama tam o istediğim sarı rengi almadı. İyicene kavrulacak. Şimdi bu arada tavuğu da ilk attığım zaman böyle yüksek derecede başlamak istiyorum. O yüzden tavuğu da atacağım tavayı ısıtıyorum. O da ısınsın. Şuradan. Çünkü o ilk attığınız zaman mühürlenirse, o lezzet katmanı oluşursa daha böyle lezzetli, daha böyle o ağızda gelen dokusuyla hoş bir tavuk elde edersiniz. Ya ette de böyle ama tavukta da böyle. Bunları her zaman protein ürünlerinde böyle yapabilirsiniz. Çok güzel. Şunları alayım. Yeşil elmayı da böyle doğrayalım. Onları rastgele içine atacağız. Bunları da hafif bir kavurup karamelize ederim yine. Tamam, bununla şimdi işim bitti aslında. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle şurayı bir toparlayayım ufaktan. Tavukları alıyorum elime. Şöyle yani ufak kareler oluşturacağım. Kare değil de aslında 3 boyutlu olduğu için küp olacak ama şöyle oluşturabilirim. Şu boy iyidir. Şöyle tavuk kasemi alayım.
Şimdi tabi burada dikkat etmek gereken şey ne? Güvenlik açısından, gıda güvenliği açısından. Ben burada tavuk kestim. Bu bıçakla tavuk kestim. Ama şimdi buradaki kullanacağım bütün ürünler ısıl işlem görecek. Ama eğer görmeyecekse bunda kesinlikle başka bir işlem yapmayın. Yani salata falan doğramayın. Çünkü tavuk o kadar tehlikeli bir üründür ki bir anda zehirler. Yani gıda güvenliği açısından en tehlikeli şey tavuktur. Çok iyi bakmanız, çok iyi işlem göstermeniz lazım. Şimdi benim neyim vardı? Biraz tuzum vardı, biraz karabiberim vardı. Çiğken yine ilave ediyorum, sezona ediyorum. Biraz koydum. Karabiber alıyorum, çekme karabiber kullanacağım. Da tamamdır. Şöyle alayım. Bir yandan mercimeği karıştırıyorum. Şimdi bakayım tavuğum için kızmış mı burası? Aynen öyle. Bu cız sesini duymanız lazım. Korkmayın, yemek yaparken özellikle et ilk atarken açın. Sonuna kadar açın. Korkmayın. Gördüğünüz gibi yağ kullanmadım. Çünkü bir teflon tava tercih ettim ve sonunda krema koyacağım. Yağ miktarı çok olabilir. O yüzden yağsız başlıyorum. Yağsız yapacağım. Şurada dursun. Bundan kurtulayım. Şimdi aynı ürünler girecek buraya ama bundan bir temizlik yapalım. Çünkü tavuk parçaları gelmesin. Bir yandan da tavuğumuza bakalım. Tamam. Şimdi sırada soğanlarımız var. Arpacık soğanlar. Şimdi bütün atmak istemiyorum. Şöyle dörde böleceğim. Böyle dörde bölün. Tavuklar biraz renk alınca soğanlar atarım. Şöyle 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 şöyle. Dörde dörde bölelim. Böyle hafif yaprak yaprak yemeğin içinden çıksın istiyorum. Çok güzel bir görüntü oluyor arpacık soğanın görüntüsü. Arpacık soğanla ilgili şunu söyleyebilirim. Yani mesela bu yemeğe niye soğan kullanmadım? Niye arpacık soğan kullandım? Arpacık soğan aroması daha düşüktür normal soğana göre. Biraz daha az soğan tadı vermek istiyorsanız arpacık soğan kullanmalısınız. Bu az soğan kullanmak istediğiniz yemeklerde başvuracağınız bir yöntem. Şunu böldüm, bölmüşüm. Okey. Tavuklar renk almaya başladı. Yani yarısı aldı, yarısı almadı. O çiğ taraflarını da renk aldıracağım. Hikaye güzel gidiyor burada. Burada bakalım. Evet, mercimekler sararıyor yavaş yavaş.
Yarısı sarı, yarısı turuncu oldu. Birazdan diğer ürünleri atmaya başlayacağım mercimek çorbasına. Tamam, tavuklarım da güzel başladı. Şimdi soğanları şöyle kenara alayım. Biberle işimi halledeyim çünkü soğandan sonra biber gelecek. Şöyle kafasını keseceğim. Buradan tıkır tıkır keseceğim. Çekirdeklerinden kurtuluyorum. Nasıl kesmeliyim? Ya mesela bu boyutta buna yakın düşünün yani. Homojen görünmesi için aşağı yukarı ona yakın bir boyutta ben kesmeye çalışıyorum. Kendi kafamda ona yakın bulduğum boyutu böyle kesiyorum. Ben biraz böyle ürün pişirirken sebzelerin görünmesini, çok fazla ölmemesini istiyorum. O yüzden biraz daha böyle az pişireceğim bunları. Tam şu an ben de tavuklara soğanın girmesi uygundur. Soğanı bol tutacağım. Böyle. Şimdi biberleri alayım kenara. Soğanlar da yavaş yavaş pişmeye başlasın. Hikaye güzel. Şimdi geldik en zevkli kısma. Birazcık mantar doğrayalım ama önce soymayı göstereyim size. Mantarı hiçbir zaman suda yıkamayın. Suda yıkadığınız mantar bütün suyu içine çeker sünger gibi ve tavaya koyduğunuz anda her yeri su yapar. Güzel olmaz yani. Ben şöyle kabuğunu soyuyorum. Önce de bir elinize bez alıp böyle nemli bir bezle böyle üstünü ufak ufak temizledim. Daha önceden bezle böyle temizlediğim, yani nemli bir bezle temizlediğim mantarların kabuklarını soyuyorum. Şimdi en zevkli kısım bu. Mantar doğrama kısmı. Bıçağımı bir temizleyeyim. Şu. En zevkli şey biz aşçılar için mantar doğramaktır. Tık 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 tık. Mantarla ilgili ek bilgi şunu verebilirim. Mantarı ne kadar böyle sarımtırak, kahverengimtırak, yani ne kadar çok renk aldırırsanız lezzet o kadar çok yükselecektir. Tavuklarım pişiyor. Soğanlar da tavuğun aromasını çekmeye başladı ve pişmeye başladı. Öyle güzel güzel oluyor. Bir parça soğan. Şimdi bu doğradığım biber ve mantarı önceden tuzlayacağım. Önceden bunlara tuzunu vermezsem bunlar tuzu çekmez, lezzetsiz bir hal alır. Hafif hafif tuzunu veriyorum. Birer parça karabiber dökeceğim üstlerine, sezonu etmiş olacağım.
Harika. Mercimeğim ne durumda? Ona bakalım. İyicene kavruluyor. Şimdi bunu ne kadar çok kavurursanız hem lezzeti artacağı gibi mercimeğin hem de daha da hızlı pişecektir. Yani nasıl çok pişirirseniz, ne kadar çok pişirirseniz o kadar çabuk da çorba haline dönecektir. Bence şu an artık sarılığı uygundur. Arada turunculuklar var ama o sorun değil. Cinsinden dolayı öyle. Diğer ürünleri atabilirim. Şurada doğramıştım. Büyük büyük doğramıştım hepsini. Attım. Halindeyiz. Tamam. Harika. Tavuğun da hikayesi güzel. Biberlerini atayım. Bundan vedalaşayım. Oh, nefis oldu. Mantarları atmayayım. Mantar biraz daha hızlı pişer. O yüzden önce bunları biraz daha o pişecek kıvama getireyim. Yani aralarındaki pişme derecesini, pişme farkını eşitlemek istiyorum bu süreyle. Bunu biraz karıştıralım. Şimdi neye geldik? Tamam, mantarları ben kenara alayım. Şöyle mantarlar kenarda dursun. Yine bir sileyim üstünü. Şimdi kayısıları ayarlayayım. Bıçağımla temizliyorum. Kayısı ya miktara göre iki tane bence yeterli olacaktır ya. Şu an iki tane bana yeter gibi geldi. Şöyle şöyle. Birazcık şöyle küçük parçalar olsun. Hani kayısı içinde böyle hafif dağılsın, daha homojen olarak dağılsın istiyorum. Çok büyük olmasın. Şu miktar yeterli olacaktır. Ya siz de böyle mesela yaptığınız yemeklerde domates yerine ya da işte kırmızı biber yerine böyle kuru meyveleri kullanabilirsiniz. Tıpkı Osmanlı ürünlerinde olduğu gibi, Osmanlı yemeklerinde olduğu gibi. Ben de o şekilde yapıyorum. Heh, çok güzel olmuş. Mantarları verebiliriz. Mantardan da kurtuldum. Şu çorbamı arkaya almak istiyorum. Çünkü burada birazcık yavaş pişiyor. Şöyle arkaya alacağım. Daha hızlı pişmesini sağlayacağım. Çok güzel oldu. Şimdi iyice mantarları renk aldıralım. En son onu koyduğum için onun üstünden konuşuyorum.
Yani işte bunu dediğim gibi hani içinde biber görünsün, soğan görünsün istiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Ama daha da küçük parçalar da olabilir tabii ki. Ben böyle belli olsun istiyorum. Şimdi bir parça tarçın atacağım. Bir çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Bu yeterli olacaktır. Muhteşem bir koku verdi. Tarçın hem kan şekerini dengeliyor hem de böyle harika bir enerji veriyor. Metabolizmayı yükseltiyor. Çok seviyorum o yüzden. Kokusunu da aromasını da çok seviyorum. Bence çok güzel oldu. Ufaktan kayısıları da atabiliriz. Bakalım çorbamızda hikaye nasıl? Tamam, daha iyi kavrulmaya başladı. Çorbanın suyunu verebiliriz. Şöyle verelim. Ya buna et suyu da koyarsınız, tavuk suyu da koyarsınız. Hatta balık suyu, sebze suyu bile koyarsınız mercimek çorbaya. Siz nasıl bir lezzet istiyorsanız ona göre ayarlarsınız. Ben normal su kullandım çünkü bana yeşil elmanın vereceği aroma yeteceği için ben böyle ne tavuk suyu, ne et suyu, ne balık suyu, ne sebze suyu kullanmıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Sadece su kullanıyorum. Şimdi üstünü kapatacağım daha iyi kaynasın diye, daha hızlı olsun diye. Şöyle kapattım. En son tuzunu, karabiberini en son ayarlayabilirsiniz. Çorba homojen bir karışım olduğu için, yani homojene yakın bir karışım olduğu için en son ayarlayabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Tavuklarım da pişmek üzere. Şöyle önümü bir rahatlatayım. Şimdi çorbam kaynayacak. Sonra blender'ı vuracağım. Tavuklarım da olmak üzere en son aşamaya gelirken böyle tam o ocaktan almadan bir 2-3 dakika önce de kremasını vereceğim ve servise geçeceğim. Şimdilik ufak bir mola veriyoruz. Servise görüşmek üzere. Evet, çorbam oldu. Bir blenderlık işi kaldı. Tavuğum da pişti. Sadece son aşamada bir parça sarımsak ekleyeceğim. Biraz da krema ve hemen servise geçeceğim. Şöyle altını açıyorum. Bir parça sarımsak kullanacağım. Şuradan şöyle alsam yeterlidir. Taze sarımsak olduğu için kabuğuyla kullanacağım. Dışını yıkarsanız içindeki kabuğu kullanabilirsiniz. Şunu da arkama alayım. Şöyle eziyorum. Sadece o en dıştaki kabuğunu kullanmayacağım. Şöyle ondan da kurtulayım. Şöyle tıkır tıkır aldım, tıkır tıkır aldım. Bunu yapayım, hemen çorbamı blenderımı vurayım. Ondan sonra hazırız.
Krema yetecektir. Şöyle alayım. Altını da açabiliriz artık. Ben altını kısmıştım çorbayı beklerken. Hemen çorbama karıştırmama gerek yok. Direkt kapağını açıyorum. Şöyle alayım. O son parçalanmayan bütün elmalar, havuçlar burada parçalanıyor. Böyle tıkır tıkır alıyoruz. Yani dediğim gibi süzmeye gerek yok bence mercimeği. Süzmeyin. Artık çok az parça görünmeye başladı. Süzmeyin. Direkt böyle bence servis edelim. Siz de öyle yapın. Gerek yok süzmeye. Artık parça görünmüyor ve ben kapatıyorum. Blender'ımı kapattım. Tavuğum da hazır zaten. Altını açmıştım. Aynen. Sunum tabaklarım şurada. Böyle kremalı kremalı tavuğu servis edeceğim. Çorbanın altını kısıyorum. Ya o blender'ı vurduktan sonra bir taşım daha kaynatın. Daha iyi olacaktır sonuç. Altını kıstım. Çorba kasemi alıyorum. Bir de mesela mercimekle şeye çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi mesela mercimek çorbasını yaptınız. Direkt dolaba koyarsanız ekşir. Yani sabah öyle bir mercimek bulursunuz ki karşınızda tanıyamazsınız o çorbayı. Hani bu kaç haftadır burada dersiniz. Bir anda bozulur. Çok hassastır bu konularda. Şöyle. Çorbam hazır. Kenarlarını bir sileceğim. Şöyle serviste kenarlarını silerek yapın. Ya bunun üstüne hani böyle ekmek falan kalır ya. Onları biz kruton yaparız mutfakta. Kruton da böyle içinde artık bulduğunuz taze baharatları böyle harmanlarsınız. Biraz yağ koyarsınız. Fırında düşük ateşte pişirirsiniz. Kıtırdatırsınız daha doğrusu. Tavuğum da hazır. Hemen servis kaşığımı alayım. Şöyle. Oh, harika. Kokulu, kayısılı, arpacık soğanlı, yeşil biberli muhteşem bir tavuk oldu kremalı. Şöyle.
Tavuğumu da şöyle koyayım. Çekmeköy Web TV'de her gün Ramazan lezzetleri vermeye devam ediyor olacağım. Her gün takip edin, sosyal medyadan bakın, beğenin, yorum yollayın ve bizi izlemeyi, bizden Ramazan tarifi almayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Umarım Ramazanınız benim gibi güzel geçiyordur, bizim gibi iyi geçiyordur. Sizin de iyi geçsin her zaman. Yarın görüşmek üzere.